Mega Mag'ten herkese merhaba. Yine bomba haberlerle karşınızdayız. Hazırsanız ilk bomba haberimizle başlıyoruz. Acun Ilıcalı ve hemşire sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya'dan sürpriz bir haber geldi. Acun Ilıcalı ile arasında 30 yaş fark bulunan Ayça Çağla Altunkaya'nın hamile olduğu iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. 4 kızı bulunan Acun Ilıcalı'nın 5. kez baba olmaya hazırlandığı öğrenildi. Ilıcalı'nın bu kez 4 kızdan sonra ilk kez erkek babası olacağı da iddialar arasında. Dün akşam izleyici kadrosuyla buluşan Aile dizisi merakla beklenirken ilk bölümünün yayınlanmasının ardından tepki çekti. Varlıklı bir aile olan Soykanların başına geçen Aslan'ın psikolog Devin'le tanışmasıyla aile içinde değişen dengeleri, gelişen olayları ve aile kavramının en tartışmalı yönlerini ele alan dizinin ilk bölümünde öpüşme sahnesini gören izleyiciler sosyal medyada ilk bölümden öpüşme sahneleri bana hiç iyi gelmiyor. Keşke daha ilk bölümde öpüşme sahnesi olmasaydı. Neden ilk bölümde öpüşme yazar ki senaristler? İlk bölümde öpüşme dizinin vasatlığını gösterdi şeklinde yorumlar yapıldı. Beğendin mi?
Yani çabuk kavuştular gibi geldi. Ne bu abi? Hemen arabaya biniyor, hemen birbirlerine böyle elektriklenmeler falan. Her şey öyle mi ilerliyor? Bir de arabaya davet ettik havalimanında, defol git sapık geldi.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yaptırdığı estetiklerle sık sık gündeme gelen şarkıcı ve sunucu Seda Sayan yeni bir işlem yaptırdı. Yüzüne birçok kez estetik yaptıran şarkıcı zaman zaman vücut inceltme işlemleri de yaptırıyordu. 38 santim incelen ve zayıflayan Seda Sayan bacakları için Barbie bebek uygulaması yaptırdı. Oldukça ince görünen şarkıcı işlemlerin ardından yeşil süper mini şortuyla kamera karşısına geçerek yaptırdığı işlemleri anlattı. Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin Erbil, Survivor 2021 sezonunun finalisti Yiğit Poyraz'la aşk yaşadığını geçen Aralık'taki doğum gününde ilan etmişti. Genç sevgililer depremin yerle bir ettiği kadim şehrimiz Hatay'a gitti. Depremzede çocuklara oyuncak, kitap, kıyafet götürdüler. Çadır kentte oyun oynayıp moral verdiler. Yasmin Erbil küçük Süleyman'ı sarıp sarmaladı. Yiğit Poyraz da çocuklarla top oynadı. Ünlülerse ilk günden beri afet bölgesine destek vermeye devam ediyor. 6 Şubat'tan itibaren topladığı yardımları göndermeye başlayan Demet Akalın önceki gün Hatay'a gitti. Dolaştığı çadır kentlerde yanında getirdiği pasta ve minik kekleri çocuklara dağıttı. Demet Akalın'a hayat arkadaşı Okan Kurt da eşlik etti. Pınar Altuğ da aynı gün yine Hatay'da başka bir çadır kentte depremzedelerin dertlerini dinleyip moral verdi. Takipçilerine seslenerek ihtiyaç listesi verdi. Tişört ve terlik istedi. Sosyal medya hesabını depremzedeler için kullanan Burcu Biricik de Samandağ'da bulunan 4 kişilik aileye çadır ya da konteyner istedi. Ezgi Mola ise Adıyaman'daki afetzedeleri ziyaret etti. Bir başka magazin gündemini çalkaladığımız videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.